Sen neden söylüyorsun? Hani ben güzel bir kızım.
Şimdi şimdi çek.
Seni görmediler ki.
Hayır diğer
Sakın
Merhaba
videolarda vardım ya ben.
Ah.
arkadaşlar.
Deniz onları mı sildi?
Arda bugün bindi. Böyle bir alete.
Ah.
Yeni keşfettik.
Arkadaşlar.
Kanguru.
Şöyle dört dakika olsa yeter olur mu?
Tamam.
Sonra Esma'ya da bindireceğiz çünkü sıra var.
Ha benimki çekme. Benimkini de beni çekme.
Sen çekmeyiz onu.
beni çek.
Çekeyim mi?
Hayır.
Niye?
Ya ismini söyle bari yüzümü gösterme.
Biraz döndüren olsaydı daha güzel olurdu ama.
Ne olacak?
Ben söylemek istemiyorum.
Olur.
Beni çek göstersene.
Evet çok hızlı değil.
Hayır.
Ya Berkay.
Hadi beni, beni göster.
Allah amca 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 getiriyor.
Beni göster.
Aslında herkes bilmiyor.
Bu da Çınar.
Ö- öğretmenim. Ay.
Ne diyorsun oğlum?
Arkadaşlar e, benim YouTube kanalıma e, abone olmayı unutmayın. İsmi Çınar Arzık. Yalnız ciddiden de var ha.
Allah'ım ya.
Çok iyi.
İsmi neydi?
Çınar Arzık. Çınar Hiç kimse izlemesin.
Ben o videolar diyorum ya benim için çok önemli. O parktaki çocukların hepsi sen dahil hepsi benim kardeşim.
Bu amca da şu kızın
O yüzden çok
babası.
Arçık. Çınar Arçık.
Arcık mı amca?
ben de girmeyi sevmem de sizinle bir anı paylaşmak çok hoşuma gidiyor.
Ceciko.
Ama bugün parkta herkes var. Çok kalabalık. Yapma Berkay.
Senin kalbin sen zaten çocuksun, benim kalbim de çocuk gibi.
5 saat sonra.
O yüzden biz seninle abi kardeş olarak bilemeyiz. Evet sonra sıradaki Esin abi inecek. Değil mi Esin abi?
Onu, o mu yanlış yapıyorsun?
Ben Berkay'la bineceğim.
Yani ben ilk defa ilk defa ilk defa gerçek bir kardeşim olduğunu hissettim.
Şey bak beni çek. Şey yap.
Beni çekecek.
Allah Allah.
Gerçekten bunu başkasına söylemem.
Anlamıyorum bileceğiz.
Ama Cansu bana abi olduğunu hissettirdi. Yani şimdi
Arda biraz kendini tanıt videodayız.
arkadaşlar yani zaten beni videolarından tanıyorsunuz. Size Arda ile Sihirli Hayaller, Hayaller Dünyası kanalında biliyorsunuz.
Arda.
Adı ne? Ne Arda abi?
Arda'nın sihirli
Arda.
Sihirli Hayaller Dünyası.
Arda ile Sihirli Hayaller Dünyası'na abone olmayı
Yo Arda. Arda düştü.
Arda abi.
unutmayın arkadaşlar.
Birazdan yiyelim de Cansu
Bu
Arda abi senin iki
onlar da
videoya en fazla 500 like gelse yeter.
tane hesabın mı var?
Bizim için.
Arda abinin iki tane hesabı var.
Bir tane. Hayır.
Bir tane.
Vallahi Cansu işte hakkımı
Hayır bir de Arda'nın ev
Arda,
arkamda
düşler evi.
Arda'nın dişleri mi?
duracak birisi olsaydı ben o kadar yumuşak kalpliyim ki.
Diş.
Onu sildi.
Sana
He?
Onu sildi.
YouTube kanalımı verdin mi beni?
Bilmiyorsunuz mu? Arda abi senin iki tane mi kanalın?
Hayır.
Bak.
Arda bir de se
Evli.
Düşleri vardı ya.
Arda'nın düşler evi vardı ya.
Arda'nın diş evi vardı ya.
Anladım. Olur.
Onu sildi sildi. İ- Çevirme çevirme oğlum.
Bu kadar yeter bence değil mi zaten?
Çevirme.
Bak Tamam.
Berkay.
Ben göz.
Çevirme kanka videodayız.
Bu kadar yeter.
Ee, bitir, bitir,
İnebilirsin
Binin hadi.
bitir, bitir.
şey.
Hayır Arda, Arda.
Bu kadar videomuz. Teşekkür ederim şeyde.